Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Need for Speed Unbound Online bölümüne daha hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz üzere Hızlı ve Öfkeli Tokyo Drift filminden efsane bir karakter olan Han'ın efsane Mazda R X yedisine benzetmeye çalıştığım bir Mazda R X yedi ile sizlerle birlikteyim. Çok istediğiniz farkındayım. Biraz da zaman geçti üzerinden, ancak aracı toparlayıp yarışlara hazır hale getirdim. Bu araçlar sadece drift yarışı üzerine kuruldu sevgili dostlar. Başka araçlar da var yaptığımız. Ne yazık ki önceki videolarımız biraz çöp olduğu için... Ne oluyor lan? Oğlum kıyamet kopuyor. <laughs> Ortalık elli altı oldu bir anda. Her neyse, başka araçlar da yaptık ama videolarımız ne yazık ki çöp olduğu için arkadaşlar. Ee, ama başlayacağım ha. Oğlum bir gidin başka yerde oynayın lan. <clears throat> Neyse, ne diyorduk? Sakinliğimizi bozmuyoruz arkadaşlar. Şu yarış isteğini de iptal edelim. Başka araçlar da yaptık. Son çektiğimiz iki videomuz ne yazık ki çöp olduğu için özellikle Chico'yla ve Ojen Bey'le birlikte harika videolar yapmıştık ki O B S kurbanı oldum. O sebepten dolayıdır ki hem video gecikti hem güzelim videolar çöp oldu. O yüzden ben şöyle drift aracıyla ufaktan bir girizgah yapayım arkadaşlar sizler için. Aracı bir çalıştıralım. Çok güzel standart bir J D M çalışması görüyoruz burada. Ama dediğim gibi hem Ojen Bey'le hem Chico'yla hem hep beraber çok manyak video projelerimiz var arkadaşlar. Takipte kalmaya devam edin. O yüzden videoya like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Şuradan. Hadi biz gidelim bakalım. Öncelikle güzel bir drift rotasında şöyle hafif tatlı tatlı drift yapacağız dağ yolunda. Sonrasında bir drift yarışı atıp videoyu bitireceğiz. O zaman üç, iki, bir ateş. Astral Kedi klasiği olan Burnout'u yapıp şöyle dağlara doğru kendimi vurmaya hazır hissediyorum arkadaşlar. Birazcık el alışkanlığı ve acemilik olabilir. Şunun gibi sıkıntı yok, toplayacağız. Her şey yolunda. Araç inanılmaz hassas. Ama gördüğünüz gibi doğru açıyı bulunca manyak bir şekilde drift yapmaya başlıyor. Bu yoldaki rekorları falan kırdık çok kolay bir şekilde. Sol üst taraftan da görüyorsunuz. Justicia'nın dört yüz seksen sekiz metrelik rekorunu kırmışız. Hem üç yıldız alıp hem de rekorları kırmak için birebir muazzam bir drift build'i çıkarttım ortaya. Bu aracın build'i tamamen bana ait arkadaşlar bu arada. Çikocuğumun da çok sürpriz, eee, build'leri gelecek. Dediğim gibi takipte kalırsanız onları da görürsünüz. Hele ki troll için yapmış olduğumuz çok mükemmel araçlar var. <laughs> Çok eğleneceğiz. <laughs> Evet, ikinci bölgeye doğru giriyorum.
Of bebeğim. Ne diyorsun ya? Polisin yanından nasıl geçtik öyle? Vurma, vurma, bozma şu güzelim görsel şöleni. Evet, aynen böyle böyle. Böyle böyle virajlardan bir yılan misali kıvrıla kıvrıla gideceğiz arkadaşlar işte. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Harika. Drift dediğim böyle yapılır. Virajın bir ucundan girip bir ucundan çıkacaksın. Durduğun yerde sağ sol yapmaya hiç gerek yok. Tadı kaçıyor. Şuradan bir keskin solumuz var. İlk sokaktan sağa kıvrılıp devam edeceğiz. Hemen şuradan. Gelme. Hop, şuradan da bir solumuz vardı. Tamam. Son anda hatırladığım için böyle oldu. Yoksa çok güzel girecektik oraya da. Hafif kasmalar yaşıyorum. Grafik ayarlarını falan bayağı bir ayarladım. Elden geçirdim. Mümkün olan en yüksek kaliteyi almak istiyorum çünkü. Biraz fazla boş konuştum galiba. Kusura bakmayın. Çünkü yaşandığım sıkıntılar ve üzüntüler üzerine birazcık kendimi toparladığım için mutlu hissediyorum. Güzelim videolar nasıl çöp oldu? Çok üzünçlü bir durum arkadaşlar. Polise miyavlayarak bir selam verelim. Bazı virajlarda el freni kullanarak, bazı virajlarda da W'yu tokatlayarak giriyorum arkadaşlar. Çok keskin olursa ve araç yavaşsa el freni kullanıyorum genelde. Gördüğünüz gibi bir giriyoruz, bir çıkıyoruz. Ah ah, Chico'yla beraber burada çok güzel şeyler yapmıştık. Ah Chico'cum ah. Biraz nitrolamak zorunda kaldım. Chico aklıma gelince bir anda gözlerim doldu da yolu göremedim arkadaşlar. <laughs> Neyse, yapacağız ama tekrar yapacağız aynı içeriği. Ve kazasız belasız buraları geçtik. Şimdi sırada ne var? Şuradan devam edelim bakalım yukarılara doğru. Bir bölge daha var önümüzde.
Çok güzel tatlı virajlar geliyor. Hakkını vere vere, yolu yırta yırta driftlere devam. Hızlı ve öfkeli Tokyo Drift yasaklanan sahneler diyebilir miyiz arkadaşlar? Bu sahnelerin insanları çok fazla gaza getirdiği söyleniyor bir rivayete göre. Şuradan devam. Tünele doğru devam. Ve başladığımız yere geri döndük. Harika bir dağ turu attıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi driftin içinden geçtik. Ve sağ salim başladığımız yere hem hasar almadan hem de çok keyifli bir şekilde gelmiş olduk. Hadi bakalım, şimdi bir de S seviyesi için yapmıştım bu aracı. S seviyesindeki drift yarışlarına girip rakiplere karşı neler yapacağız onu görelim bakalım. Let's go! Evet arkadaşlar, bu benim en sevdiğim drift, e, playlisti. Natural Flow, Suburban Skirt ve Don't Sweat the Technique isimli drift yarışlarının olduğu harika map'ler var burada. Bir tane dağ yolu, bir tane şehir içi ve bir tane de Porsche yetmiş beşinci yıl binasının olduğu yerdeki Kennedy Speed Track yarış pistinin içindeki drift alanı sevgili dostlar. Yani herkes şu anda bakıyorum, e, Link Up'ta ama gelen olacak mı? Olmazsa sonraki turlarda davet göndeririz demeye kalmadı. Birisi geldi bile. Hadi bakalım, şansımız bol olsun. Genelde az önce videonun başında ba-, başlarında bahsettiğim gibi şey yapıyorlar. Durdukları yerde arabayı sürekli sağ sol sağ sol sağ sol hiç hız kesmeden ve puan kesintisi yaptırmadan o şekilde parkuru bitirmeye çalıştıkları için çok yüksek puanlar alıyorlar. Ben o şekilde drift yapmayı sevmediğim için doğrudan bütün virajlara az önceki gibi girip girip yarışları bitireceğim arkadaşlar. Sonra bana niye kazanmadın, niye etmedin diye kızmayın. Ee, kazanmak istediğim zaman emin olun kazanıyorum. Ama gerek yok, tadı kaçıyor. Durduğun yerde bir sağ bir sol, bir sağ bir sol hiç hoş olmuyor. O yüzden hadi bakalım neler yapacağız hep birlikte görelim. Rakip stok araç da geldi zaten. Onun çok fazla bir şansının olduğunu düşünmüyorum. İkinci pist biraz zor. Garajın içinden falan geçmeli bir şeyler vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ve gidelim bakalım. Matra Cu Bomboklat. Aha. Çok fena bir kasıntıya uğradım arkadaşlar.
Tamam tamam tamam. Ufak bir konsantrasyon dağınıklığı. Sıkıntı yok. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Şöyle bir içinden geçelim şunun. Evet, gördüğünüz gibi. Mükemmel. Çok gittik be. Çok fazla gaza gelmemek lazım. Hadi kedi. Haydi kedi. Bozma kendini. Şu X'leri kaybetmememiz lazım bir yandan. Çok keyifli. Evet. Şimdi şuradan da bir bozmadan yakalayabilirsek. Harika. Evet. Skor çarpanlarını beş dedik ve yarışı bitiriyoruz arkadaşlar. Aga be. Tam finish'e girerken kaza yapıp skor çarpanını sıfırlamak da neyin nesi. Her neyse, sıkıntı yok. Kendimi üçüncü yarışa saklıyorum. Ora çünkü harika bir map. Let's go diyelim o zaman, haydi. Evet, Suburban Skirt isimli drift etkinliğine de başlamak üzereyiz arkadaşlar. Burası dediğim gibi zor bir map. O dediğim garajın içine girip çıkılan yer bir hayli zor. Ama sıkıntı yok. Daha dikkatli ve daha pürüzsüz bir drift yarışı olması dileklerimle. üç, iki, bir, ateş. Hadi R X yedi, yüzümüzü kara çıkartma bizim. Dur bakayım, toparlayamadım kendimi. Tamam tamam tamam, güzel. Biraz yol tutuşu kıssak daha mı iyi olur sanki? Yoksa bana mı öyle geliyor? Hı, hı. Aha, bur- buradan, buradan bahsediyordum işte. Burası biraz sıkıntı. Vurma. Olur olur olur. Olur öyle ufak tefek çizikler. İçten dışa, içten dışa. Şimşek McQueen'in mantığı. Tamam. Şuradan puanı kaybetmeden devam. Şuradan da şöyle bir dönüş. Güzel oldu. Ara ara nitro vermek lazım. Nitro. Gayet güzel. Puan kaybı yaşamadık daha henüz. Yani sıfırda tutamadık ama kötü de gittiğimiz söylenemez. Evet, ilk başta da böyle dönmek istemiştim burayı.
Geliyoruz, geliyoruz. Garaj girişi vurmadan aman diyeyim. Puan kaybetmek istemiyorum lütfen. Lütfen, lütfen. Birazcık şehrin içinden geçmiş olabiliriz. Sıkıntı yok. yirmi üç bin puandayız. Aman diyeyim. Hız çarpanı gidiyordu. Ay, skor çarpanı gidiyordu az daha. Çok zor yol burası. Tamam, her şey yolunda. Skor çarpanı beşte. Yılan misali yanlıya yanlıya gitmeye devam. Tamam, burada birazcık sağ sol yapabiliriz. İşte bu kadar. Toplamda kırk altı bin puanla da burayı bitirdik en hızlı şekilde. Rakip daha kim bilir nerelerde. Acaba D N F olduğu zaman puanları kayboluyor mu onu bilmiyorum drift yarışında ama son yüzde on dokuzu kaldı. Galiba gelemeyecek. D N F olmadı. on altı bin puanla rakip yarışı bitirdi. İşte artık bütün olayların kopacağı alana geldik arkadaşlar. Don't Sweat the Technique. En sevdiğim drift alanı. Eğer hakkını verebilirsek muazzam bir iş çıkacak. Hadi bakalım, let's go. Bekle beni. Drift alanı, ben geliyorum. Miyavlıya miyavlıya geliyorum. Bu kornayı bulmak için de neler çektik Allah'ım ya Rabbim. İşte en sevdiğim şey burası. Durmadan devam, durmadan devam. Bu parkurda puanı en çok kopartabileceğimiz yer burasıydı arkadaşlar. Bak, rakibin yaptığı hataları yapmamaya çalışıyorum. Yani bu çok sevdiğim bir teknik değil ama bu pistte de hakkını veriyor yani. Alan geniş olduğu için çok rahat sağa sola geniş, eee, kaydırmalar yapabiliyoruz şu şekilde. O yüzden seviyorum burayı. Hedefim karşı taraf. Aynı yerden yine büyük sıfırdan geçeceğiz. Skor çarpanımız beşte. Total puanım yüz yirmi dokuz bin yüz elli altı. Başladım tekrar yanı vermeye. Devam, devam, devam. Bozma. Harika bir araçsın sen. R X yedi. Şaka mısın ya?
Bozmadan devam. Şuradan tekrar bir sağı verdik mi? Güzel açı. Biraz totiş kaslarımı sıktığım doğrudur. Rakip orada kaldı. Galiba D N F kalmayı tercih etti bizim yanımızda. Şu son viraj ve son tur galiba. Üçüncü tur var mıydı burada? Galiba yok. Ve geliyoruz. Ve geliyoruz. Ve miyavlıya miyavlıya geliyoruz. Toplamda seksen sekiz bin sekiz yüz on altı puanla da bu mükemmel pistte harika bir iş çıkarttığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Ve rakibe şöyle arkadan küçümseyici bakışımızı atarak <laughs> rakiple yollarımızı ayırıyoruz sevgili dostlar. Toplamda otuz bir bin üç yüz elli dolar para ödülü ve üç bin iki yüz X P ile drift etkinliğinden ayrılıyoruz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi efsane Tokyo Drift efsanesi R X yedinin görünüşünü son bir kez daha şöyle bir görüp bakalım. Ve sözü artık yavaş yavaş bitirelim sevgili dostlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir sevgili dostlarım. Eğer video hoşunuza gittiyse like'larınızı göndermeyi unutmayın. Ee, bunun gibi içeriklerin devamından da haberdar olmak istiyorsanız eğer kanala da abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani işte beğenin, abone olun arkadaşlar. Yani bunlar ücretsiz ve sadece bir tıkla yapacağınız şeyler. Ee, az veren candan, çok veren maldan, ne verirsen elinle o gider seninle. İşte az çok demeyelim, boş geçmeyelim hesabı. <laughs> Bu kadar dil döktük ya. Bir aboneliğinizi falan esirgemeyin yani. Aa, siz de yani biraz hareketlensin kanal. Hadi bakalım, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Astral Kedi kaçar.